Herkese merhaba. Bugün böyle şerbetle tam kıvamında bir revani hazırlıyorum. Portakallı revani yapacağız. Bunun için ilk önce şerbetimi hazırlıyorum. 3 su bardağı şekerin içerisine 3 su bardağı su ilave ediyorum. Şerbetim soğuk, tatlım ise sıcak olacak. Daha sonra ocağımın altını açtım. Şekerim eriyene kadar karıştırıyorum içerisinde. Kaynamaya başladığı anda ocağımı orta ateşe alıyorum. Ortalama bir 15 dakika bu şekilde kaynatıyorum. Daha sonra şerbetimi soğumaya bırakacağım. Şerbetim soğurken ben kek harcını yapıyorum. Burada bir portakalın kabuğunu rendeledim. Toplamda 4 tane yumurta kullanıyorum. Eğer yumurtalarınızın boyutu çok büyükse 3 tane de kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğunuz yumurtaların boyutuna göre miktarını ayarlayabilirsiniz. Bir tane azaltabilirsiniz. Şöyle ben kırarken bir tanesini böyle kabuğunu düşürdüm. Şimdi onu da içerisinden alacağım. İçerisine şöyle bir çay bardağı şeker ekliyorum ve mikserimle güzelce rengi açılana dek çırpıyorum. Zaten şerbetli bir tatlı olduğu için çok fazla şeker eklemenize gerek yok. Bakın rengi güzel açıldı. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir su bardağı da yoğurt ekleyeceğim içerisine. Benim kullanmış olduğum ev yapımı yoğurt. İsterseniz hazır market yoğurdu da kullanabilirsiniz. Bunları şöyle bir içerisine karıştırıyorum. Bu aşamada mikseri bırakabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir portakalın suyunu ekliyorum. Hafif karıştırıyorum. Bir su bardağı irmik ve bir su bardağı da un ekleyeceğim içerisine. Eklemiş olduğum irmiği şöyle bir karıştırıyorum. Böyle mis gibi portakal kokulu çok güzel böyle şerbeti tam kıvamında bir revani hazırlıyoruz. Hazır böyle portakalın mevsimi de geçmemişken yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. İsterseniz aynı tarifi limonla da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum içerisine. Bunları da karıştırıyorum. Bakın zaten homojen pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Kelepçeli bir kalıbım var. Tabanı ve kenarlarını çok az sıvı yağ ile yağladım. Hazırlamış olduğum harcımı içerisine boşaltıyorum. Daha sonra da önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişireceğim. Pişme süresini kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kürdan testi de yapabilirsiniz. Piştikten sonra söylediğim gibi sıcak kekimin üzerine soğuk şerbeti gezdiriyorum. Eğer kalıbınız böyle sıkı tutan bir kalıp değilse normal borcama yapmanızı tavsiye ederim. Yoksa içerisine eklemiş olduğunuz şerbeti kenarlarından salacaktır. O yüzden lütfen elinizdeki kalıbı dikkate alarak hazırlayın.
Eğer böyle bir kalıbınız yoksa da yine herhangi bir borcamda hazırlayabilirsiniz. Şerbetinin tamamını çekti. Şöyle dilimleyip bir parça göstereceğim size. İç yapısını, yumuşaklığını, dokusunu. Gerçekten muhteşem bir tarif. Eğer revaniyi seviyorsanız, şerbetli tatlılarla aranız iyi ise bence bu portakallı revaniyi de kesinlikle denemelisiniz. Şöyle çıkarıyorum bakın. Birazcık tabanındaki kalıp yüzünden hafif kaydı ama bakın çok rahatlıkla hiçbir yapışma, dağılma, parçalanma olmadan gözünüzün önünde hemen ilk dilimi çıkardım. Kıvamının güzelliğini bu şekilde de anlayabiliyorsunuz aslında. Şöyle yakından da göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.